Kan Akademi'den selamlar. Kan bağışlarıyla hayata tutunan insanların hikayelerinden oluşan Kandan Canlar adlı serimizde yirmi iki yaşındaki Efe Ateş'in hikayesiyle devam ediyoruz. İnsanlar birçok alanda dönüm noktası yaşarken benim dönüm noktam iki bin iki senesinin Ocak ayında gerçekleşti diyen Efe, doğduğunda ailesinin hastalığı hakkında en ufak bilgisi bulunmamaktadır. Hatta biraz ilginç olsa da hastalığının tespit edilmesini bir bezelye sağlar. Nasıl mı? Şöyle ki annesi ona bezelye püresi yedirirken rahatsızlandığı fark edilip hemen hastaneye götürülür. Ve yapılan testler sonucunda Efe'nin orak hücreli anemi olduğu anlaşılır. Efe büyüdükçe hastalığı da onunla büyümekte ve değişiklik göstermektedir. Örneğin denizde yüzmesinin kesinlikle yasak olduğu, rüzgarlı havalarda dışarıya çıkmanın doğru olmadığı gibi kısıtlamalar doktoru tarafından dile getirilir. Bu durum karşısında neler yapabileceğini araştıran Efe, orak hücreli anemi için bazı durumlarda kan değişimi veya kan takviyesi gerektiğini öğrenir. Tabii bunun mümkün olması için de kan bağışı yapacak sağlıklı ve duyarlı kişilere ihtiyaç duyacağını fark eder. iki bin dokuz yılında ilk kan değişimin olur. iki bin on altı yılında safra kesesinin alınması gerekir ve o süreçte de Efe için sekiz ünite kana ihtiyaç duyulur. iki bin yirmi iki yılında ilk nakli için adım atsa da maalesef kök hücre bağışındaki gönüllü sayısının düşük olması nedeniyle Efe için uyumlu bir ilik hala bulunmamıştır. Ancak Efe umutla gen ikizini beklemektedir. Çünkü eğer bir gün uyumlu bir donör çıkarsa işte o zaman gerçekten tedavi olabilecek ve sağlığına kavuşabilecektir. iki bin yirmi üç senesinde ise kalça kemiklerinde oluşan çürümeyi gidermek adına bir kan değişimi daha olmak zorunda kalır. Anlatılacak çok şey olduğunu söyleyen Kandan Canımız size son olarak şunu iletmemizi istedi. Benim gibi kan veya benzer bir hastalığı olanların günlük kan ihtiyacının karşılanması için size bağışlayacağınız kanlara ihtiyacı var. Lütfen bu konunun bilincinde olarak mutlaka kök hücre örneği ve kan bağışı yapın. Hikayesini bizimle paylaşan Kandan Canımız Efe Ateş'e sonsuz teşekkürler. Ben de Kandan Canım diyorsan ve bizimle hikayeni paylaşmak istersen lütfen bize ulaş. Hikayene daha fazla insanı kan ve kök hücre bağışına teşvik edelim.